Ee, ama olsun ya mevsimin normalini yaşamak gibi bir e, özlemimiz var. Mesela bu sene neredeyse kış görmedik, yani bir e, kar yaşamadık ama neyse ki yağmurun e, şi e, bugünkü yağmurda sevindirici kadınlar gününe denk geldi bereket e, o da ayrı bir güzellik e, bütün kadınların emeğinin e, şanslı görüyorum çünkü e, ee, annemle başlayayım. Annem emekçi bir kadındı. E, ee, hem Trabzon'da çocukluğumda çiftçiydi ve aynı zamanda köy hali bilirsiniz. Çok çalışkan bir annem vardı. E, ee, inekleri vardı, bahçesi vardı, para kazanıyordu. Yani e, babamın işi gücü yerindeydi ama yine anne kendi işi gücüyle, emeğiyle vardı. Eee bir yandan ııı e, kayınvalidemi tanıdık mesela o ııı e, kayınvalidemi tanıdık mesela o da o da sağlam bir emekçi. Ahşap bir tezgahta bildiğimiz eski dokuma tezgahında e, kendi parasını kazanan eşi için peştemal dokuyan bir kadındı. E, eşim keza o da bir e, emekçi kadın. Çok hem çalışkan. işi, hem mesleği, İyi hem kadın. akademik kariyeri, Çok hem çalışkan. çocukları. E, biz bu yönüyle e, kadınların bu dünyasını gördükten sonra kadının ürettiğinde ne kadar mutlu olduğunu da biliyorum ve görüyorum insanlarımızın özellikle Deryan ben direkt konuya girdim ama evet, böyle lütfen, Kusura bakmayın. Evet lütfen çok güzel evet. gidiyorsunuz. Ben de onu sunacaktım evet, size. Sağ olun. Yani ben böyle ve direkt aldım kadınları sizi görünce. Sizi bu tarafınızla da zaten çok beğeniyor ve takdir ediyorum çok gerçekten. Hanımlar da öyle. E, kadının yanında olmak çok önemli e, ya, ya bir şey gerçekten. aslında şöyle eksikliği tamamlamak zorunda. Nedir o eksiklik? Ben özellikle şöyle bir tespitim var. Kırsaldan Kente göç ettikten sonra insanlarımız yoğun bir göç yaşıyor. Özellikle son 50-60 yılda kırsaldan kente göç ettikten sonra en ciddi hayatındaki en ciddi boşluğu yaşayanlar kadınlar. Kırsaldaki roller farklı, kentteki roller farklı. Öyle olunca da özellikle bu geçiş dönemindeki kadınların e, bu anlamdaki sıkıntıları büyük. Yani nasıl çalışacak, hangi işte çalışacak? Çalışsa mı çalışmasa Tabii. mı? E, ama köy hali, kırsal hal öyle değildi. Daha kolaydı. Herkes bir arada çalışıyordu. E, çok anı dinledim. Çok insan dinledim. Dediğim gibi kendi yaşam kesitimde de var. Birçok insan e, işte taşındık, eşim çalışıyor ama ben evden çıkamıyorum. E, eve kapandım kaldım. Beş senedir burada oturuyorum ama sokağımın, caddemin dışında bir yer görmedim diyen Nice kadın hemşerilerimle tanıştım. Bu bakımdan kadının e, iş hayatındaki yerini güçlendirmek büyük bir sorumluluk bizim gibi yöneticilerin. Bunu yapmaya gayret ediyoruz. E, fırsat eşitliğini sağlama gayreti içinde oluyoruz. Bravo. E, ve bu anlamda meslek kollarını kadınlara açarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ülkenin diğer kurum kuruluşlarına da örnek olma gayret içerisinde olduk. Yani şöyle ifade edeyim, işte otobüs şoförü kadın olur mu? Olur, bal gibi oluyor işte çalışanlar e, istedik, oldu ve çalışıyorlar ve de başarılılar. E, bazısı şunu diyebilir, kadın otobüs şoförlüğü yapmamalı, yapıyor, bal gibi de yapıyor. Yani ya da işte itfaiye dün eşimin düzenlemiş olduğu daha doğrusu İstanbul Vakfı ile birlikte hazırladıkları e, programda itfaiye e, eri bir kadın kendini anlattı. İlk kez biz kadın kontenjanı açtık ve kadın itfaiye erlerimiz oldu. Mükemmel çalışıyorlar yani. Dolayısıyla meslekleri kadınlara kapalıymış gibi yaptığınızda alanı daraltıyorsunuz ve kadınlar o fırsatı yakalayamıyor. Bu bakımdan hem meslekleri açmamız lazım hem o özgüveni kadınlara vermemiz lazım. Verdikçe de zaten başarıyorlar. Bakın çok çarpıcı birkaç şey söyleyeyim. Eee Büyükşehir Belediyesi'nde yönetici kadın oranını sayısını e, yüzde yüz elliye yakın arttırdık. Bravo. Yani bu neredeyse üç katı arttırdık ya. Yani. Şimdi Peki özel bir çaba gösterdiniz mi? Evet, özel bir çaba gösterdik. Çünkü başka türlü olmuyor. Yani bu tek başına Türkiye'nin sorunu da değil. Dünyanın birçok ülkesinde bu sorun ama hani bizim bunu aşmamız lazım. Ya biz bir şanslı bir ülkeyiz onu söyleyeyim yani. Çünkü kadının e, her ne kadar hala birçok sorunu e, cinsiyet anlamında konuşuyorsak bu bir şanssızlık ama bir başka şansımız var bu ülkeye gerçekten 100 yıl önce bugün Orta Doğu'da kadına verilen bazı özgürlükleri duyunca bakın 21. yüzyılda işte kadının şoför kullanması şey araba kullanması serbest bırakıldı gibi biz buna 100 yıldır sahibiz yani 100 yıldır bu ülkede Atatürk Cumhuriyeti'nde bu özgürlüğe sahibiz. Bence Cumhuriyet Cumhuriyet'in en önemli e, karı kadına sağlanan fırsat eşitliğidir. Zaten ben hep söylüyorum. Yani cumhuriyet denince birinci duygu nedir derseniz kalbime düşen zihnime düşen eşitlik. Bu bağlamda böyle bir ülkedeyiz ama hala bu sorunu konuşuyoruz. Onun için bu sorunu hızlıca aşmamız ve çözmemiz lazım. Tabii şöyle bakarsak İstanbul'un göç hikayesi az önce ifade ettiğim gibi ki genelde Köyden kente göç Türkiye'nin her şehrinde çok yoğun bir konu ama İstanbul daha farklı bir konu. 50 yıllık konuya baktığınızda, sürece baktığınızda artık evlerimizde, örneğin işte benim e, kızım doğma büyüme kentli olacak. E, bir nesil, iki nesil sonra bu sorunların çoğu aşılacak ama biz bunu hızlandırmalıyız. Hiçbir kadının yaşamda e, iş ile ilgili olsun. Sosyal anlamdaki fırsatlar olsun, bunları ıskalamaması lazım. E, çok yaratıcı, e, çok girişimci, çok başarılı kadınların var olduğunu ülkemizde de, dünyada da biliyoruz. Sanatta, bilimde, kültürde, e, iş dünyasında, profesyonel dünyada, akademik dünyada, her alanda var. E, ve <laughs> şunu da söyleyeyim, Ekrem İmamoğlu olarak kendi hayat kesitimden ifade edeyim. Örneğin 15 yıla yakındır siyasi görevlerim oldu. Ee, i̇lçe başkanlığı yaptım partimde, İlçe belediye başkanlığı yaptım, Büyükşehir belediye başkanlığı yapıyorum. Verimliliğin en yüksek olduğu çalışan kesimi kadınlar açık söyleyeyim yani. Çok katkılarını yaşadım, çok başarılı oldular. Verilen her işi yüksek sadakatle, yüksek bir e, bağlılıkla ve işi başarma odaklı e, bir e, pozisyonla ele alan kadınlarla çalışmanın da gururunu yaşadım. Onun için ben her, e, estağfurullah, ben her, e, onun için şu anda da bulunduğum konum itibariyle e, hemen soruyorum yani ne kadar kadın şu alanda işe girdi ya da yönetici olarak, ee, kadın var mı yoksa bir daha arayın yani bir daha bir tarayın bakalım tek başına sadece bir cinsiyet sınıfıyla insanları masamıza alternatif olarak taşımayın diyorum yöneticilerimize. Burada da oldukça değerli yöneticilerimiz var kadın e, genel sekreter yardımcılarımız var kadın daire başkanlarımız var İsmey'in e, enstitü İstanbul İsmey'in başında profesör hocamız kadın. Ee, hocamız var diğer arkadaşlar çokça yani dışarıda e, yine kıymetli hocalarımız danışmanlarımız Genel müdür yardımcılarımız genel müdürlerimiz e, birçok kadın siyasetin içinde olan değerli messi arkadaşlarım var ama e, bu süreci büyütmeliyiz yaptığımız kadına dönük adımlar Bu anlamda değerli olduğunu düşünüyorum Bunların her birisi Aslında düşünülerek at, atılmış adımlar Örneğin e, Aslında Anne kart meselesi bile kadının hayata hızlıca e, girebilmesini sağlama adına bir anneyi bu anlamda özgün özgür bir ortam sağlayabilme adına atılmış bir adım. Kreşleri açmak yine kadınların yaşamında e, bir e, fırsat aralığı yakalamalarına e, katkı sunabilmek. 100 100 adet kreş oldu. Daha bugün Gazi Osman Paşa'da çok güzel bir yaşam merkezi açtık. Merkez mahallesinde. Görmenizi isterim. E, muazzam bir cimnastik salonu. Çok güzel bir e, yüzme havuzu. Kapalı pazar yeri. İstanbul'un en güzel kütüphanelerinden biri. En güzel kreşlerinden biri. Spor salonları, fitness salonu. Derslik, atölye derslikler var. İsmek, e, İstanbul İsmek'in bir kursu var. Muazzam bir alan oldu. Yeşil alanlarıyla falan. Ee, orada da yine e, kreş açtık mesela. 100 e, çocuğun oraya gelmesi demek 100 annenin başka fırsatları yakalayabilmesine e, alan yaratmak. Bu bağlamda çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, ben tabi e, kendi bakışımla, kendi perspektifimden kadına dönük sahada yapabildiklerimizi bu şekilde ifade etme e, gayreti içerisindeyim. Ben dediğim az önce söylediğim gibi eşim, annem, işte rahmetli kayınvalidem ve diğer insanların nasıl kırsaldan emekçi ama daha sonra kente geldiğimizde nasıl bir takım problemler, sıkıntılar ve sonra yine nasıl bir var olma mücadelesi. Ee, i̇nşallah umut ederim ki şimdi kızım var, kızım böyle bir sorun yaşayan bir kadın olmasın. Tam aksine özgüveni yüksek başarabilen istediğini yakalayabilen bir ayrımcılığın olmadığı bir toplum var edebilelim. Bu kavramı hep beraber güçlü kılmamız lazım. Tabii ki kadınlar zaten çok bilgili, çok maharetli aslında üretken ben özellikle İSMEK bünyesindeki kurslarda sanata dair, e, el becerisine dair farklı konularda kadınların orada farkı ortaya çıkıyor. E, o anlamda sayısını da arttırıyoruz. İnşallah e, daha iyi fırsatları, daha iyi hizmetleri, e, daha güçlü, e, kabiliyetli alanları sizlere sağlamak için yola çıkıyoruz. Özellikle e, kadın sağlığı konusunda çok özel Hı. Politikalarımız var yeni vaatlerimizde. Ee, yine anne çocuk boyutunda e, katkılarımız, e, desteklerimiz artarak devam ediyor. E, yeni evlenecek çiftlere katkılarımızı oldukça yükseltiyoruz. E, Birçok destek programımız var, e, katkı programımız var yeni açıkladığımız. Her açıkladığımız katkı programını 2019'da, her açıkladığımız katkı programını gerçekleştirdik. Gururla söylüyorum. Şimdi de her açıkladığımız katkı programını yine gerçekleştirmek üzere sizlere anlatıyoruz. Yapamayacağımız hiçbir şeyi size vaat etmiyoruz, etmeyeceğiz. Ee, bugün ağırladığımız, sizleri misafir ettiğimiz bu feshanenin dönüşüm hikayesi e, ve içindeki dolu dolu duygular, içindeki kapsayıcılık, içindeki ferahlık, huzur, içindeki huzur, içindeki geçmişi olan saygı Çok. ama geleceğe ışık tutmak. Eee işte bizim aslında İstanbul yönetimimizdeki eee tarzımız bu işte. Yani bizi böyle bilin. E, yıkıp yakıp yerine başka bir şeyler dikip hassasiyetleri eee yok eden bir anlayışın sahibi olmadık, olmayacağız. Buna karşıyız. Eee biz tümden ee, toplumun maneviyatını toplumun maneviyatını toplumun yaşam biçimini, toplumun anlayışını, toplumun kültürel kültür kültür çeşitliliğini, geleneklerini, göreneklerini yüksek saygıyla karşılayan her her farklı insan e, nına da hizmet etmekten geri durmayan bir anlayışı temsil ediyoruz. Ben hep söylüyorum 16 milyonluk bir şehirdeyiz. İnanınız bu şehirde bir kişi bile kendisini bir kişi örneğin bir farklı kesimi temsil etse o da bir kişi olsa onu mutsuz etmişsek biz belediyeciliğimizi eksik yapmış oluruz. Biliyorsunuz bazı hemşerilerimize, vatandaşlarımıza azınlık diye bir tarif kullanılır. Ben azınlık kelimesini reddediyorum. Hiçbir vatandaşımıza azınlık diyemeyiz. Ee, bu bağlamda evet her vatandaşın başka inancı, başka bir etnik kökeni olabilir ama asla bir ülkenin vatandaşına azınlık denemez mesela. Şimdi kendinizi düşünün size biri azınlık diyor. Bu bir başka bir şey yani. Sanki vatandaşını aşağılayan bir sistemimiz varmış gibi. Hayır bizim öyle bir sistemimiz yok. O bakımdan ben bu şehrin insanına e, hayranım. Bu şehrin İnsanlarına hayranım, çeşitliliğine hayranım, kültürlerine e, hayranım, inançlarına saygılıyım, yaşam biçimlerine saygılıyım. Onların rahatını ve huzurunu sağlamak da benim görevim. Umut ederim bu görevimi en iyi şekilde yerine getirmişimdir. E, hem seçim sürecinde Kendimi şöyle tarifliyorum, vatandaşlarımızın karşısına çıkınca bunun adı hem bir helalleşme, helallik istemek gibi hem de bir sonraki beş yıla da dönük, e, umutlu bir şekilde yol yürüme ve yetki isteme. Hem helalleşip hem de yetki istiyoruz. İnşallah e, bu süreç İstanbul'umuz için hayırlı olsun. E, umuyorum bu şehrin bütün insanları Mutlu ve huzurlu olsun. Eee umuyorum eee oy veren, vermeyen herkesin eee çok keyifli günler yaşadığı bir İstanbul'u hep birlikte var edelim. Ve bu duygularla eee sizleri ziyaret ettik. Eşimle beraber buradayız. Eyüp Sultan Belediye Başkan adayımız Sayın e, Mithat Bülent Özmen eee bizimle beraber eee kendisi o da İktaş kurumumuzun başarıyla beş yıl genel müdürlüğünü yaptı. Eee Bülent Bey çok başarılı bir eee çalışma arkadaşımızdı. E, devlet deneyimi de oldukça yüksek. Eee finans kökenli ama aynı zamanda belediyemizde belediyecilikle iç içe bir beş yıl yaşadı. O da eee İktaş kurumunda çok özel, çok özenli Mesela kadın çalışan sayısını yüksek oranda arttıran, kadın yönetici sayısını arttıran, e, kendi sahasındaki İktaş, Türkiye'nin en büyük 20 kurumundan birisidir. Bu deneyimiyle, bu özverisiyle uzun yıllardır yaşadığı, e, tesadüf oldu e, İktaş'ın da genel müdürlüğü burada ama aynı zamanda uzun yıllardır da yaşadığı e, Eyüp Sultan'a, belediye başkanı adayı oldu, adayımız oldu. İnşallah biz onu 1 Nisan'dan itibaren de Sultan'da belediye başkanı olarak görmek istiyoruz. Kendisini de e, size tanıtmış oldum. Tekrar e, teşekkür ediyorum. Fazla evet. vaktinizi çaldık belki ama. Çok mutlu olduk gerçekten. E, kadınlar onlara verdiğiniz değeri zaten e, biliyorlar. Hepsi can kulağıyla sizi dinlediler. İyi ki geldiniz, diyorsun. iyi ki varsınız. Yolunuz açık olsun diyeyim. Sizin de efendim saygılar. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Ben şimdi Üsküdar'a. ne mutlu bana. <laughs> Sağ olun. Ne mutlu bana. Daha iyi imkanları hem Bülent Bey'le Eyüp Sultan'da hem biz yine bu bölgede kaldı ki şunu söyleyeyim. Bunun estetik olarak belki biraz daha güzelini yine 200 yıllık sanayi tesisinin aynısını yan tarafta yapıyoruz. Süper. Hemen yan tarafta o Luna Park'ı oradan kaldırdık ve oraya da yine böyle bir kültür tesisini yapacağız inşaatı başladı, devam ediyor. Ee, bu bir, bu bir yani bu da şimdiden Eyüp Sultanlar hayırlı olsun demek istedim. <laughs> Bülent Bey. sağlık teşekkürler. Başkanım çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.